Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta M L G yapacağım. Şimdi oyuna gireyim. Ama benim iki dakika şey hazırlamam lazım. M L G şeyi hazırlamam lazım. M L G yapacağım yerleri hazırlamam lazım. O yüzden ben hazırlayayım geleyim. Evet arkadaşlar, ben hazırladım. Hemen şuradan suyumu alayım. Şöyle. Direkt fill komutuyla yapı yapmaya gerek yok. Şimdi ilk olarak on bloktan M L G yapacağım. Aa, merdiven koymayı unutmuşum. Ben hemen merdiven koyup geleyim. Evet arkadaşlar, ne kadar kolum çıksa da yapmış ol merdivenleri koydum. Şimdi ilk olarak on blok olmadı. Ben Minecraft'ı çok oynamadığım için sonra tekrar deneyeyim. Yine yapamadım. Ben çünkü yakından yapamıyorum. Şuraya bir spawn point çekeyim de. Ölürsem. Yaptım. Suyu çekemesem de yine de yaptım. Tamam, şimdi bu merdivenden de çık. Allah. üç yüz altmış beş. Aa, yapamadım. Yarım kalbim kaldı. Bu arada ölürsem şey yapmam lazım. İlk baştan başlamam lazım. üç yüz altmış beş. Evet. Öldüm. Benim su kovam şuraya gitmiş. Evet, tek baştan başlamam lazım. Allah'tan çok gidemedim. Birazcık uzun olacak video ama sıkıntı yok. Oldu. Yapabildim. Ben daha çok Brawl Stars falan oynuyorum. Minecraft oynamadığım için birazcık noob'um açıkçası. Şimdi yirmi blok var. Tamam, bir daha düşersem öleceğim. Daha merdiven zor çıkıyorum. üç yüz altmış beş. Yaptım. Yaptım. Şimdi elli blok. Birazcık uzun olacak çıkması ama olsun.
Bugün bir sürü video attım. Çok daha bir bundan sonra bir sürü daha video atacağım. üç yüz altmış beş. Hayır, yapamadım. Bu sefer şey yapayım ya. Baştan başlamayayım. Aslında başlayayım ya. Videoda uzun olur. Ama başlamasam mı ki ya? Arkadaşlar ben başından beri size şaka yapıyordum. Şimdi tüm emojileri yapıp videoyu bitireceğim. <clears throat> Ufak bir talih, talihsizlik yaşandı. <clears throat> Evet arkadaşlar, e, tekrardan deniyorum. Tamam, on blok kolay. yirmi blok. Ya şu havayı da gün saati de gündüz yapayım ya. Yaptım. yirmi blok da tamam. Kaldı elli blok. Bak creeper, ay iskelet beni bırak. Bu kadar yükseğe çıkamıyorsun değil mi? Atamıyorsun değil mi? <laughs> Evet şimdi yirmi, elli blok M L G. Çok zor. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Evet arkadaşlar, artık video da çok uzun oldu. Ben tekrardan elli bloktan devam edeceğim. Buraya kadar izlediyseniz yorumlara YouTube yorumları kapatmazsa ne yazın? M L G yazın. M L G bilmeyenler varsa. Yaptım. Şimdi sırada yüz blok var. Bakayım video şey kapanmış mı? Kapanmamış, tamam. Çok mutluyum. Bak iskelet sakın beni öldürme. Ben tekte yapıyorum. Tek seferde bu videoyu çekiyorum. Bazı YouTuber'lar şey yapıyor. Ama bazıları bir sürü deneyip te hepsinde tek attıklarını koyuyorlar. Ee, bayağı bir bulutların üstüne kadar çıktık. Evet. Şimdi geldik yüz blok M L G'ye. Koydum. Koydum, geri de çektim. Evet, ben yukarıya çıkıp geleyim. Hatta çıkmayayım ya. Ben siz de görün hatta tekte yapmadığımı, ikincide yapmadığımı büyük ihtimalle bir iki kere daha ölürüm.
Ben bayağıdır video çekemememin sebebi tatildeydim. Tatilden geldiğimde de birazcık hastalandığım için video çekemedim. Sonunda çıktım. Belki Yaptım. Yaptım vallahi yaptım. Vallahi da billahi da yaptım. Oo, inek. Yaptım. İnanabiliyor musun? İnek. İnanabiliyor musun? Ben İnanabiliyor musun? Yaptım. Nasıl bakıyor? Yerim seni. Evet, hemen game moda geçeyim. Yaratıcıya geçtim. Buğday alayım. Gel, seni büyütmeyeceğim ama bayağı bir besleyeceğim. Çünkü büyürsen çocukluğunu yaşayamazsın. Tamam dur, seni nasıl besleyeceğim? Şöyle yaptığımda... <gasps> Pardon, vallahi çok pardon. Yanlışlık mı oldu? Tamam, bu kadar yeter. Bir daha bastığımda büyüyeceksin çünkü. İki. Aa, büyüdün. Olsun, birazcık daha ye. Tamam, bir tane daha inek bulayım sana. Hatta inek. İnek. Çağırma yumurtalarını. Hı, tamam. İnek. Bak sana eş de buldum bak. Ben de sizi karı koca ilan ediyorum. Huu. Huu. Ne haber inek? Besleyeyim ama büyüme. Tamam, bir daha basarsan büyüyeceksin. Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.